Merhabalar, hoş geldiniz. Canlarım nasılsınız? Günlük fal yorumu yapacağız. Hadi bakalım. Niyetlerimizi alalım bakalım falımızda neler çıkmış. Evet, bakın hemen de şurada ani bir gündem değişikliği olacak hayatınızda. Şimdi böyle sıradan iş, rutin işlerle uğraşırken uğraşırken bir yolunuz var zaten ama hemen böyle bakın gördünüz mü? Şurası şimdiki zaman. Hemen bir uzun yol, kısmetli bir yola gideceksiniz. Hemen şurada da böyle ufak bir çıban başı gibi bak. Ufak bir sıkıntı ama tez zamanda atlatılacak bir sıkıntı. Evet. Sıkıntılarımız geçecek, az kaldı. Hemen burada bir, iki, üç, dört kişi var bakın. dört kişi. Hepsi birbirine sanki <laughs> sanki el ele tutuşmuşlar bu dört kişi. Bak şurada bir deve deve hörgüçleri gördünüz mü? O onun üzerine çıkmaya çalışıyorlar. Bu onların kısmeti. Sıkıntılarını atlatıyorsun. Şuradan bir yeni başlangıçlar yapacağın bir yeni bir ay. Yeni başlangıçlar yapacağın güzel bir zaman senin için. Güzel günlere doğru ilerliyorsun. Etrafın tertemiz, aydınlık. Hemen şurada birisiyle bir uzun telefon görüşmesi yapıyorsun. Bu telefon görüşmesi yaptığın kişi kimse o seni bir yola davet edecek. Bak yolunda bu tertemiz uzun bir yol. Şurada bir ufak kalabalık çıkmış. Şimdi böyle e, bir ev ortamı gibi burası. Bak bir ev ortamı gibi bir yerde böyle bir isteme gibi, bir nişan kalabalığı gibi bir kalabalığa katılacaksın. Evet, burada gene temiz bir yolum var. A ve E harfleri çıkmış. Bak A ve E sanki böyle ayın dokuzu gibi falan olabilir ya da dokuzuncu ay gibi. Şurada bir kuşun sırtında bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz kişi var bak. Resmen o kuşun hepsi bir yerine bak bu kafasına o, kafasında duruyor. Bu boynunda, bunlar kuyruğunda. Yani bir kısmet var. Demek ki bu kısmet birkaç kişi arasında paylaşılacak. Belki de böyle bir durum olabilir. Şurada birisi, burada bir timsah var. Eğilmiş o timsah gibi şeyin kulağına bir şey söylüyor. Bak birisi düşmanı, gayet de bu bunun düşmanı, sinsi. Ee, düşmanını kendi elleriyle besleyen birisi bu. Sanki onun kötü niyetinden, onun kötü düşüncelerinden haberdar değil. Şu anda onu besliyor, gayet güzel besliyor. Bak onu semirtmiş bile. Gayet güzel onu besliyor. Bunlardan duydukları neyse gidiyor buna söylüyor falan. O da böyle. Bak bir dikkat edin. Bu insan var ya e, her zaman şöyle. E ne yaptın? Daha kim ne dedi? Kim ne söyledi? Böyle meraklı. Bir dikkat edin buna bakalım. Buradan anlarsınız bunu kim olduğunu. Şurada bir beş rakamı var. Şurada bir e, birazcık ufak tefek alacağın haberler var. Bak ay böyle güzel şanslı bir döneme giriyorsun. Az kalmış. Şurada birisiyle birbirinize sarılmışsınız. Bak dans eder gibi çıkmışsınız. Gördünüz mü?
Sanki burada dans ediyorsunuz. Şurada güzel bir aydınlık. Burada başka dans edenler de var. Demek ki bu bir, e, bu bir kutlama gibi bir şey olabilir. Bak dans edenler burada, burada, burada. Bak şurada var, şurada var, şurada var. Bir geminin üzerine binmişsin. Bir mirasa konacaksın. Hadi inşallah güzel bir miras. Şurada bir yükseliş yaşıyorsun. Bak şimdi var ya, uzun zaman, uzun zamandır emek verdiğim bir iş var. Şimdi burada aslında e, bir ihtimal böyle yükselme şansım olabilir gibi düşünmüşsün, beklemişsin, beklemişsin. Bugünlerde biraz umudunu kaybetmişsin. Çünkü böyle işten ayrılacak biri var belki de. Ama bir müddettir evet bugün gideceğim, yarın gideceğim, gitmiyor falan gibi bazı durumlar var ama bak burada bir yükseliş yaşıyorsun. Hadi bakalım hayırlısı inşallah. Bir yükselişim var. Üç vakte kadar, üçlere bir dikkat. Üçlü vakitlere. Üçlü vakit derken ne olabilir? Üç gün, üç hafta, üç ay belki de. Ama güzel bir yükselişim var. Bak basamakların en dibinden başlamışsın, yukarı doğru tırmanıyorsun. Eee, bugünlerde böyle bir kendini doğaya mı atmak istiyorsun acaba? Bak böyle seviyorsun, eee, böyle toprak, doğa, ağaçlar, mağaçlar seviyorsun. Bak böyle bir yer keşfedeceksin. Böyle bak içinden böyle, böyle nehir gibi bir şey geçiyor. Güzel, böyle yeşillikli falan çok güzel bir yer keşfedeceksin. Böyle kendini buraya bir atacaksın bak. Çok güzel ağaçlar, mağaçlar, o kadar muhteşem bir yer ki. Hanenin içinde laf taşıyan biri var bak. Koca bir fare. Şimdi sen farkın, farkında olmadan birilerine bir şeyler söylüyorsun. O fare onu bak böyle sipsivri burnu var. O fare onu alıyor her yere dağıtıyor. Bak birkaç gün sonra bir, e, bir bunu takip et bak. Birkaç gün sonra e, birisine şöyle bir deneme yapabilirsin, şüphelendiğin birine. E, bir şey söyle. Bak iki gün sonra o söylediğin şeyi başkalarının ağzında duyacaksın. Böyle bir deneme. Zaten sen e, şöyle bazen insanları denersin böyle ufak tefek şeylerle kimin ne olduğunu anlayabilmek için. Mesela bazen bazı çok yakın arkadaşlarını onlardan borç isteyerek denersin. Ya da böyle hani verirse almazsın bile, sadece denemek için. Bazen böyle şeyler yapıyorsun yani, deniyorsun insanları. Belki de en güzeli odur. Evet. Bak şurada birisi var, gördün mü? Bak eli kolu bir acayip. Bakar mısın böyle kollarına falan? El, parmakları uzun uzun böyle eliyle koluyla bir şeyler yapıyor bak. Şu karşısında bir tane saçını tam şu tepesinden toplamış biri var. Onun önünde bak sivri burunlu başka biri daha var. Bu ikisi var ya, bu bir şeyler anlatıyor böyle. Bu ikisi resmen ağzını açmış onu dinliyorlar ama onu hayranlıkla dinliyorlar. Bu kişi kimse acaba bu?
Acaba bunlara ne anlatıyor? Bakar mısın? Bak bak. Bu anlattığı şeylere bak. Burada bir at kafası çıkmış. Bir konuda muradınıza ereceksiniz inşallah. Bu iki bayan bu kişiye dikkat etsinler yalnız. Bak bunu var ya çok kısmetli birisi olarak bir de görüyorlar. Bak balık gibi de kuyruğu var. Zaten bu ikisi de aslında şuradaki balığın sırtına binmişler. Çok güzel kısmetler var. Bak bu anlatan kişinin burada yüzükler falan da çıkmış. Şu bir kaplumbağa, bir kısmetiniz geliyor. Biraz ağır geliyor ama geliyor, merak etmeyin. Şurada yine bakın, şurada yine gördünüz mü böyle bir dağlık, tepelik bir yer. Şurada yollar, iki tane temiz yol. Burada bir balık var yolun tam ortasında. Şurada aydınlık kapı. Şunlar birbirleriyle gizli gizli bir şeyler konuşuyorlar. Bak bu kişi koca balığı yakalamış, hanesine getiriyor. İki kişi el ele tutuşmuş bir yere doğru gidiyorlar. Aydınlığa doğru, şuradaki kalabalığa gidiyorlar bak. Peş peşe gelen haberler var. Beklediğin güzel haberlerin peş peşe geliyor. Şimdi bazen sen böyle diyorsun ki aman hiçbir şey olmuyor falan diyorsun. Olacak, merak etme. Biraz gözyaşlarım var. Onlar sevinç gözyaşları. Şurada Serdar gibi, Selin gibi bir isim yazıyor ama bak Selin gibi, Seval ya da Serdar gibi olabilir. Onunla ilgili temiz bazı haberler geliyor. Bak burada bir kuşu yakalamışsın. Sanki bu kişi de bunu böyle e, bunu inceler gibi çıkmış. Buna bakıyor böyle, bu ne ki diye böyle. Doktor mu acaba? Veteriner mi bak? Bu kuşun böyle e, kursağına eline atmış. Bak o kuş tavus kuşu gibi büyük bir kuyruğu var. Çok büyük mutluluklar. Şurada minik bir deven çıkmış. Böyle gelmiş tab bak çok büyük bir kısmet değil bu. Ufak bir para olabilir. Ufak bir yerden toplu bir paranız gelecek. Çok büyük değil ama çok işinizi görecek. Şurada birisi parmağını şöyle yapmış. Birisine bir şeyler söylüyor. Böyle hmm, parmağını sallayarak. En sinir olduğum şey böyle parmağını sallaya sallaya konuşulmak. Tehdit yani. Bak buradaki insan da böyle parmağını sallayarak resmen tehdit ediyor. Bu karşıdaki çok rahat ama elini bir böyle ağaca yaslamış. Böyle hiç onu duymuyor bile yani. Çok bir uğraşılar içindesin. Bak böyle var ya, omuzunda, kucağında, sırtında sürekli bir şeyler taşıyorsun. Bak bu tempo, bu iş temposu seni çok yoruyor aslında ama farkında değilsin belki de. Bugünlerde yani farkında değilsin ama aslında çok yoruluyorsun ve vücudun da gerçekten yorgun düşünüyor, düşüyor. Bak bir tatile ihtiyacın var. Belki böyle bir birkaç gün izne ayrıl, ayrılabilirsen yani anlayacaksın gerçekten çok yorulduğunu.
Böyle bir durumlar çıkmış bugünkü falımızda da. Ok gibi çok hızlı bir haber. Şimdi bak bir iş fırsatı, bir e- ek bir iş fırsatı yakalamışsın, tamam mı? Bu fırsat şöyle. Şimdi sen ne işle uğraşıyorsan e, o işin dışında başka bir iş, iş. Yani bu işi bırak buraya e, gel gibi bir teklif alacaksın. Aslında çok da kısmetli ama değerlendir, bu birazcık havada duruyor. Yani birazcık kendine zaman vermişsin. İyice ben bir düşüneyim ondan sonra karar veririm gibi. Şurada bir damla gözyaşım var. Böyle tam böyle gözünün ucunda duruyor. Yani birisi sana dokunsa ağlayacaksın. Bugünkü ruh halinde böyle galiba. Şu balığı gördünüz mü? Bak güzel bir balık. Tam bir yolun ortasından çıkmış güzel bir balık kısmeti. Şurada resmen bir dinozorun sırtına binmişsin. Hadi inşallah çok güçleneceksin. Hem böyle iş alanında olsun hem ev alanında olsun çok güçleneceksin. Şimdi kendini var ya böyle hani dedim ya böyle kendini yerlerde <laughs> sürünüyor, böyle bir, bir şeylere kurban olmuş gibi hissederken bir yükselmeler yaşayacaksın. Çok iyi gelecek sana. Evet. Birileriyle gizli gizli bir konuşmalar, gizli gizli bir anlaşmalar yapabilirsin. Yani böyle birisiyle aranda sır var gibi düşünüyorsun ama o sırrını başkaları da duyabilir. Kimseye sırrını vermemende fayda var. Evet, bugünlük de bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın arkadaşlar. Seviyorum hepinizi. Hoşça kalın.